Merhaba. Bugün de Shadow Fight 2 ben oynayacağım. Bugün ben bu oyunu bakacağım ne oldu bu oyunu da ne yaptı o oyunu da. Kamera açayım. Göreceksiniz ne nasıl ben oynuyorum. Nerede? Burası. Ve şimdi açacak. Açacak. Ne zaman açacak ben bilmiyorum. Aç oyunu. Bu ne? Ne açmıyor? Bekliyorum. Bekliyorum. Az kaldı. Onda ki yüklüyor. Hadi. Az hızlı. Ben görmek istiyorum ne yaptı bu oyunu. Ve daha ne nasıl ben oynuyorum bunu. Onu göstermek istiyorum. Hadi aç. Şimdi açacak. Açıyor.
10 level'a geçtin sen diyor bana. Yeni set sana verdi. Bakayım Naruto'su var. Kılıç büyülüsü vurmak, zırh büyülüsü zırh yapmak ve kask. Yıldız yok mu? Yok. Alamıyorum o zaman. Bonusu ben onu alıyorum ve şimdi ne? Ne oldu şimdi bunu? Anlamadım. Burası kamerada ben yapayım ve şimdi burası açıyorum. Burası. Ney? Kaç tane? Yok, ben bunu alamıyorum. Ne sen çevirdin bunu? Ben bunu alacağım. Evet, almak. Şimdi az para oldum. O zaman dur, o zaman ben zırh alamıyorum. Ne o zaman kask? Yok, kask da yok. O çok iyi. Yıldız alıyorum. Onu daha kapalı ya. Lazım 20. Aha, anladım. Türkçe yazıyor. Güzel.
Dövüş. Basıyorum. Ve şimdi bakıyorum kim yenecek? Ben mi? Oyuncu mu? Çok ses geliyor bu oyunu. Ben yenildim. Round 2. Başla. Dur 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 dur. Al sana. Al sana. Al sana. Güzel. Şimdi yeneceğim bak. Bana vurmak vermiyor. Al sana. Al sana. Güzel. Ben yıldızı atıyorum. Vuramıyor. Neden? Bilmiyorum ben. Ben az aşağı burası. Kamera bir yapayım. Güzel. Yıldız sana atayım. Aha, anladım ne sen yapıyorsun. Al sana. Güzel. Yeneceğim ben şimdi. Dur, ne? Ne oldu? Ha, ben vurdum. Güzel. Lamba gösteriyor. Nerede ben? Böyle ben anlıyorum nerede ben. Oo, oo, oo. Güzel. Güzel. Şimdi yendim. O bana kılıç verdi. Sen yeniden bana verdi. Aa, sen yeniden bana yazdı. Sonra bana verdi çok para. Güzel. Ve şimdi reklam geliyor. Reklam geldi. Hangi ben çok istemedim bu oyunu. Kapatayım bunu reklam.
Ben anlamıyorum. Kapatmıyor. Alayım bir bu. Ve şimdi gidiyorum. Yok, burası değil. Aa, kamera kapatayım çünkü vermiyor oynamak. Burası gidiyor. Bile yendim. Round 2. Ninja bunu bak ne yapıyor. Al sana. İşte bu. İşte bu güzel. Vurdum. Ben güzel vuruyorum. Bunu yeneceğim şimdi. Ben iyi oynuyorum. Ne? Ne oldu? O bana yıldız attı. Hı. Anladım. Al sana. Böyle ve neresi sen atıyorsun? Güzel. Yendim. Dördüncü round. Başla. Al sana. Al sana. Al sana. Güzel. Çok iyi oldu. Beşinci round. Dövüş. Şimdi neresine vuruyorsun? Neresine vuruyorsun sen? Ne ninja sen vurmuyorsun? Al sana, al sana güzel. Büyüle. Şimdi güzel indim. Altıncı round.
Bak bak bak. Alsın. Yenileceğim ben şimdi. Evet, nasıl biliyorum. Ben de yenildim. Bu ne verdi? Senin bu. Oo. Çok iyi oldu. Neden çok geriliyor reklam? Ne açtım bunu? Ben reklam kapattım, sonra açtı. Google Play'da. Neden? Ben bilmiyorum. Reklamı. Ne kapatmıyorum ben? Ay. Kapat. Güzel. Kapattı. Şimdi.